Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Life is Strange'in artık son bölümündeyiz. Son bölümüne hoş geldiniz. 5. bölüm Part 3'teyiz ve artık oyun bitiyor. Life is Strange'in birinci oyununun sonuna doğru yaklaşıyoruz. En son bu küçük tuvaletteydim ve burada kullan diyerek kapıyı açacaktım. Kullan diyorum. Evet, şifre istiyor ama şifreyi bilmiyorum. Geri dön. Aa, ne kadar güzel. Her taraf şifre dolu.
Great, numbers are all over the place.
Her yer numaralı. Şimdi doğru kodu nasıl bulacağım?
How will I find the right code?
Çok mantıklı. Nasıl bulacağız? Şimdi şöyle bir bakmak istiyorum etrafa. Altı çizili olanlar var. Tek çizili olanlar var. İki çizgili olanlar var. Bir de yuvarlak içerisine alınmışlar var. Yani sanki onlardan biridir diye düşünüyorum ama <laughs> acaba buranın doğru koduyla alakalı da şey mi yapsam? Kopya mı çeksem? 8391 böyle eşek kadar önümde duruyor. O değildir herhalde. Ya da herkes o değildir diye düşünüp başkasını seçer diye oraya mı koymuşlar? Kaçtı? 83 91. Kırmızı olmadı. Yukarıda bu ne? 25 15 var. Ufak bir şey. 25 15 o da olmadı. 57 58. Ay, hangi birini kullanacağım? 57 58. Büyük ihtimalle kopya çekmem gerekiyor. Bunu da yaptık. 68 03.
Now, why doesn't the mirror reflect any of the numbers?
He. Ayna hiçbir numarayı yansıtmıyor. Yansıttığı tek bir numara var. 0311. Çok güzel. 11.30 mu? Ayna tersini yansıtır. 0311. 03 11. Yay! Doğru. Aç. Evet, çok doğru bir yerde konuştun Max.
Don't kill us, Max.
I guess I'll never dance again, Max.
Herkes bize bakıyor.
Right when I was about to start a new life in California.
Bu nasıl bir şey ya? Pompidou, ne haber?
Max, I thought we were on the same team.
Herkesin yanına yaklaştıkça onların konuşmalarını duyuyoruz.
Now I'll die alone.
Max, I hope you do the right thing.
I can't believe you kissed me.
I hope.
Now you're going to kill me?
Max, please save us.
Beni öptüğüne inanamıyorum.
Honey, I always thought of you like a daughter. And now you're gonna take me away from my family.
It's okay if I'm gone. I've paid my
Why would
Killing me is
dues.
you do that?
so...
I know I haven't been the best principal to you,
Time to pay yours.
I guess my husband and new baby
but you really
Aa, susun artık. Aa Max. Ben kendimle konuşabilir miyim? Sen de kimsin?
Who are you? Holy shit, are you serial? I'm you, dumbass. Or I'm one of many Maxes you've left behind. Can you get me out of here? Oh, so you want help? <laughs> Thought you could control everybody and everything, huh?
Max bir öl de kurtulak ya.
Twist time around your fingers.
<laughs> Yeter. Benim seçimim değildi. Yardım etmeye çalıştım. Yardım etmeye çalıştım.
I tried to help.
Tek istediğim doğru şey yapmaktı.
I only wanted to do the right thing.
Aynen öyle yani kötü bir niyetimiz yoktu ki.
No, you only wanted to be popular.
Niyetten kazanamaz mıyız?
And once you got these amazing powers, your big plan was to trick people into thinking you give a rat's ass.
Umrumda.
I do care. That's why I was trying to make friends. By telling people what they want to hear? You were just looking for a shortcut because you can't make friends on your own. That's not true. I have great friends, and I've used my powers for good. Please stop playing innocent. You're a goddamn hypocrite. You've left a trail of death and suffering behind you. That was not my fault, you son of a bitch. Don't you dare talk about our mom that way. <laughs> What about the crap that was your fault? Wait, wait, let me guess. You fucked up time and space for your precious punk Chloe? You think she's worth all that?
Evet, Chloe'yi kurtaracağım diye birazcık ortalığı karmakarışık yaptık. Yani bıraksaydı demek ki Chloe her gerçeklikte ölmesi gerekiyormuş. Bırak ve ölsün durumuna getiriyor aslında. Kendiyle yüzleşme. Kader hepimiz. Yani en iyi arkadaşı olduğu için.
Of course. She's my best friend. Oh yeah, you ignored your best friend for 5 years while she went through hell. Some friend. Chloe does a better job of guilt-tripping me than you do. Because you let her bully you. It's called Stockholm Syndrome. But you didn't do that homework, so you'll have to learn the hard way. Like Rachel. Just shut up. You're not scaring me anymore. I'd be more worried about Chloe killing us than Jefferson. Max, do you really think she's our friend? That she respects us in any way? Man, you are so stupid. <laughs> I'm embarrassed to have the same name. And someday Chloe will destroy... Oh, hell, speak of the devil.
Ne oldu? Chloe geldi.
Aa, bu kafede karşılaştıkları.
Dude, do not even fuck with her head. She knows what we went through together this week, and you don't. There's no way you can break up our team. This is reality.
Beynim yandı. Beynim sulandı, akıyor şuradan.
After 5 years, you're still Max Caulfield. Welcome home, Max. Fasten your seatbelt.
Allah Allah. Neler oluyor? Yine geldik, kimseye görünmeden dolanacağız.
I know it was your birthday last month. This was my real father's camera.
Ha.
I want you to have it.
Şey işte, yıkılmış dünyada parçalarda geziyoruz, yıkılmış
Of course it's cool. Thank you.
This camera is so sweet.
gerçeklikler. Bak kamerayı verdiği an.
Now that we got that mushy shit out of the way, I feel like stage diving. Let's thrash this place. Yep, I'm fucking insane. This song fucking rules. Can't dance, hippie? Come on. Rock out, girl. You were here today, Max. You saved me. I'm still tripping on that. Seeing you after all these years feels like...
Destiny.
If this is destiny, I hope we can find Rachel. I miss her, Max. Let's talk about your superpower. Epic!
Süper güçlerinin konuşulduğu an.
I pledge allegiance to Max and the power. Welcome to American Rust, my home away from hell.
Biraz hızlı gidelim. Burası tren istasyonu var.
Raw and right. You saved me again. Crazy.
İstasyon mu? Tren rayları.
Man, we're totally...
I'm so glad you're my partner in crime.
Evet, beraber yaptıkları müdürün odasına çıkartma.
As long as you're my partner. Max, you better come check out these files.
Araştırmalar.
It's...
Fener'e doğru gidiyoruz herhalde.
Let's call it a draw. I'm gonna freeze my ass off when I get out.
Havuzda kaçmaya çalışırken
You look cute with your hair soaked. Photobomb!
tüm sahneleri hatırlıyoruz.
Photolog.
Sabah uyanmışlardı.
Just like it.
Selfie.
I double dare you. Kiss me now.
Ha, burada öp falan demişti.
Sorry, not that easy.
Oh, we could cruise everywhere in this bad boy. Can you see us heading down the coast to Big Sur and beyond?
Frank'in otobüsünde.
I know. Just daydreaming. Not until I see it first. You know the rules, Dad.
Geçmişe dönmüştük.
Dude, I am so lucky that my father...
I know.
Bu gerçeklik.
I'm glad we don't.
Bütün gerçeklikleri tek tek yürüyoruz.
The worst thing you can do... Oh, awesome picture. We look so badass in our pirate...
Chloe, you're back.
Dedektifçilik oynarken.
Kate wasn't the first. All those binders are filled with other victims.
Rachel! No, please not her!
Rachel'ın ölümünü, evet, biz Fener'e doğru gidiyoruz.
Come on, Max, we're almost there!
Aynen, az kaldı diye koşturduk ve tam olarak şu ana geldik.
Come on now! Don't worry, Don't worry. We'll be okay.
Hı. Evet, biz zaten buraya gitmeye çalışırken bir anda tekrar sınıfa dönmüştük.
Max, can you hear me? Please say something.
Chloe? I must have passed out.
Oh, thank God.
Sorry.
Don't you ever do that again, okay?
I swear. But that nightmare was so real. It was so horrible.
Artık şey oldu hani, hangisi gerçek, hangisi sahte anlayamadığımız anlar.
This is my storm. I caused this. I caused all of this. I changed fate and destiny so much that I actually did alter the course of everything. All I really created was just death and destruction.
Fuck all that, okay? You were given a power. You didn't ask for it. And you saved me, which had to happen. All of this did. Except for what happened to Rachel. But without your power, we wouldn't have found her. Okay, so you're not the goddamn Time Master, but you're Maxine Caufield. And you're amazing. Max, this is the only way.
Aa, o fotoğraf kalmış, bunu ben alacağım demişti. Ay doğru. Bunu vurulmaktan kurtardığı an.
You could use that photo to change everything right back to when you took that picture.
Oo. İşte gittikçe olaylar düzelmiyor.
All that would take is for me to...
Fuck that. No. No way. You are my #1 priority now. You are all that matters to me.
I know. You proved that over and over again, even though I don't deserve it. I'm so selfish. Not like my mom. Look what she had to give up and live through. And she did. She deserves so much more than to be killed by a storm at a fucking diner. Even my stepfather deserves her alive. There's so many more people in Arcadia Bay who should live. Way more than me.
Ha, tamam işte git diyor. Ben öleceksem öleyim diyor.
See that? I won't trade you.
You're not trading me.
Millet kurtarsın diyor.
Maybe you've just been delaying my real destiny. Look at how many times I've almost died or actually died around you.
O zaman Chloe, Max ölmüyor da biz Chloe feda ediyor kendini.
Look at what's happened in Arcadia Bay ever since you first saved me.
I know I've been selfish, but for once, I think I should accept my fate.
Evet. Ben acaba dedim Max mi şey yapacak ama
Our fate, Chloe. Max, you finally came back to life.
şimdi soru çıkacak. Chloe'yi feda kendini edecek mi etmeyecek mi?
You did nothing but show me your love and friendship. You made me smile and laugh like I haven't done in years. Wherever I end up after this, in whatever reality, all those moments between us were real, and they'll always be ours. No matter what you choose, I know you'll make the right decision.
Chloe, I can't make this choice.
Hiçbir zaman yapamadı ki.
No, Max.
Sakatken bile ölüme terk edemedi onu.
You're the only one who can.
Öldüremedi. Ya işte Chloe'yi kurban et. Arcadia Bay'i kurban et. Evet. Hangisini kurban <laughs> edeceğim? Yani birçok kişi büyük ihtimalle Chloe'yi kurban etmiştir diye düşünüyorum. Arcadia Bay'i kurban et desek herkes ölecek. Ben yanlış tahmin etmişim. Tabii bu kadar şey olmaya devam ettikçe hani Max mi kendini feda edecek, hani Max ölecek gibi düşünürken evet hikaye bizi Chloe'yi kurban etme ama baktığımız zaman da bütün gerçekliklerde bir şekilde Chloe hep böyle ölme durumları, hep onu kurtarmaya çalışırken artık olayların karışması falan, Chloe'yi kurban etmek mantıklı olacak. Chloe'yi kurban etmek istemeyiz. Her seferinde, her gerçeklikte Chloe'yi kurtarmak için, arkadaşımızı kurtarmak için elimizden geleni yaptık ama bu tarz durumlarda şey vardır, hani bütünü kurtarmak için, her şeyi kurtarabilmek için tek bir kişi feda edilecekse hani bir kişiyi feda etmek mi? Yüzlerce kişiyi feda etmek mi olarak baktığın zaman bencil düşünüp arkadaşımızı kurtaralım da herkes ölsün nü yapamamamız lazım, yapmamamız lazım. Chloe de zaten tamam diyor, yaşadığımızı yaşadık, hepsi gerçekti, şöyleydi, böyleydi. Kendisi de kendi arzusuyla daha önceki arzusunu kabul etmedik, öldür beni dedi, öldürmedik sonuna kadar. Her fırsatı değerlendirdik, onu kurtarmaya çalıştık ama olmadı. Bu sefer yapmamız gereken tek şey
Max. Time.
Chloe'yi kurban etmek.
Chloe, I'm so, so sorry. I don't want to do this.
Yapacak bir şey yok.
I know, Max.
Arkadaşların vedası.
We have to. We have to save everybody, okay? And you'll make those fuckers pay for what they did to Rachel. Being together this week, it was the best farewell gift I could have hoped for. You're my hero, Max.
Tamam ya, durumu zorlaştırma.
Oh, Chloe, I'm gonna miss you so much.
Ne yapacağız o zaman? Nathan'ın bunu vurduğu ana geleceğiz. O zaman orada mı ölmüş yapacağız onu?
I'll always love you. Now get out of here, please. Do it before I freak. And Max Caulfield, don't you forget about me. Never.
Hayret, bu sefer benim odaklanma durum yapmama izin vermedi. Kendisi kendiliğinden gitti. Evet, burada kelebeği çekmiştik. Ve onu yanımıza almıyoruz. Aa, suda yansıması da çıktı. Chloe gelmiyor. Nathan'la Chloe'nin gelmesi lazım.
It's cool, Nathan.
Ha, tamam.
<laughs> Don't stress. You're okay.
Perimeter, as my step-ass would say. Now, let's talk business.
I got nothing for you.
Wrong.
Çok zor ya.
You got hella.
Bu burada hiçbir şey olmamış gibi böyle dinlemek.
Who the fuck I am or who you're messing around with.
Olayların ta en başında Chloe'yi
What are you doing? Come on, put that thing down!
Don't ever tell me what to do.
öldürmüş oluyor.
I'm so sick of people trying to control me!
You are going to get in hella more trouble for this than drugs.
Nobody would ever even miss your punk ass, would they?
Get that gun, I go!
Chloe'nin sonu böyle oldu. Daha hiçbir şey yaşamamışken, en başındayken, Max'in geldiğini bile bilmeden şehre. Nathan, Rachel'ı da öldüren Nathan oldu. Chloe'nin de sonunu getiren Nathan oldu. Evet, bütün bu güzellikler, anılar teker teker siliniyor. Jefferson yine tabii. Güzel şeyler yaşadık be. Büyük ihtimalle sonuna doğru geliyoruz artık oyunun hikaye. Yani en iyi arkadaşımız Chloe ile güzel şeyler yaşadık. Uçarı, aykırı kız. Chloe. Özleyeceğiz seni.
Yani en azından elimizden geleni yaptık diyebiliriz. Her şey Chloe'yi kurtarmaya başlamakla oldu. Çünkü Chloe'yi kurtarmak için geriye sardıkça fırtınayı çağırdık aslında. Bu bununla eşdeğer. Orada başladı. Çünkü bizim yeteneğimizi keşfetmemiz. Bak şimdi Chloe gitti. Her yer güzel. Günlük güneşlik. Arcadia Bay kurtulmuş oldu. Her şeyin başladığı yerde her şeyi bitirdik. Ve Chloe'nin cenazesi. Max de anladı ki Chloe bir yerlerden onu görüyor. Bitirdik. Böyle bir sona geldik. Yani üzücüydü. Bir yandan iyiydi, değişikti, farklı bir hikayeydi. Oynamış olmaktan dolayı gerçekten mutlu oldum. Şuraya şöyle bir geçelim. Polarize dediğimiz 5. bölümde neler yapmışız ona bir bakalım. %48 kişi, %48'i Arcadia Bay'i feda etmiş. Arcadia Bay'i feda ettiğimizde acaba ne olacaktı? Onu da merak etmiyor değilim aslında ama onu seçseydim hani geri alma durumu hiç olmadı. Yani geri sarıp bir daha Chloe'yi işte feda et falan olmazdı büyük ihtimalle. O yüzden yani çok az bir fark var. Yani herkes neyi seçeceğini bilememiş. Evet, kavga sırasında yara izi herkes bu şekilde yapmış. David Jefferson'ı öldürdü. Öldürmeme kısmı da yapılabilirdi tabii ki. Evet, ben %45'e 55 onu seçmişim. Kamyoncuyu kurtarmadın. Ha, kamyoncu da varmış bak. Kurtardın. Onu kurtaramadık. Evan'ı kurtardım. Mesela birçok kişi Evan'ı görmemiş herhalde. Vazgeçmiş. Kamyoncu da belki ona yakın bir yerlerdeydi. Alice'yi kurtardım. Balıkçıyı kurtardık. Joyce'un David hakkındaki düşüncelerini umursamadın. Frank'e Rachel hakkında gerçeği söylemedin. Birçok kişi söylemiş. Gerçi tekrar geri döndük. Frank hala Rachel'ı falan mı bekliyor? Söyleyenler fazlaca kişi söylemiş, ne bileyim.
Öptün. Herkes öpmüş. Evet, Warren'ı son kez görüşümüz burasıydı zaten. Evet, çıkış diyelim. 5. bölüm Polarized'da bu şekilde bitmiş oldu. Evet, dediğim gibi güzel bir oyundu. Çok mutlu oldum oynadığım için ve daha Life is Strange'in ikincisi var. Yani ikincisi derken şöyle, Before the Storm var. Life is Strange 2 var. Hatta işte yeni demeyelim de nispeten yeni olan Life is Strange 3 var. Şimdi ben Before the Storm'u oynamam gerekiyor. Before the Storm şöyle, fırtınadan öncesine gideceğiz ve Rachel'la Chloe'nin arkadaşlığını, onların işte okul zamanları, onların aileleri, işte neler yaşamışlar, ne yapmışlar, işte Rachel'ın Frank'le olan ilişkileri falan filan, böyle bir hikayenin olduğu, Max'in ortalarda olmadığı zamanlarda, yani 5 yıl boyunca kayıp diyor, o 5 yıllık sürede Rachel'la Chloe nasıl arkadaşlarmış, neler yaşamışlar, onları oynayacağımız Before the Storm'u da oynayacağım. Bir sonraki Life is Strange serimizde Before the Storm olmuş olacak. O bittikten sonra da Life is Strange 2'ye geçeceğiz. En sonunda artık Life is Strange <laughs> 3'ü oynarım. Ben bunları böyle oynarken Life is Strange 4 çıkar mı çıkacak mı bilmiyorum ama çıkarsa da oraya da geçeriz artık. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Siz zaten bu hikayeyi biliyordunuz. Siz zaten bu oyunu, bu hikayeyi herkesten birçok defa izlemişsinizdir. Ama bir kere de benden görmüş oldunuz, benden izlemiş oldunuz. Ya da benimle ilk defa belki de bu oyunu bende görenler de olmuş olabilir. Çok az bir ihtimal. <laughs> Yüzdesi çok düşük ama belki öyle bir şey olmuş olabilir. Yani benim oynama şeklimi de sevdiyseniz bunu yorumlarda belli ederseniz, yazarsınız. Aa işte senden izlemek de güzeldi. Bu oyunu senden görmek de güzeldi şeklinde güzel yorumlarınızı yazarsanız çok çok mutlu olurum. Videoyu beğenmeyi ve tabii ki destek olmak için de yeni geldiyseniz, yeni keşfettiyseniz kanala bir abone olup destek olursanız çok çok mutlu olurum. Bir sonraki videolarda, farklı videolarda ya da Life is Strange sadece takip edenler için Before the Storm'da görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Max, it's time. Not me. Max, I'll always be with you. Forever.